Daha önce resimlerini göstermiştik hocam. Kısa bir filmle İran Mehdi Konferansı'ndan görüntü göstermek istiyorum inşallah.
Hmm.
Genelkurmay Başkanı Tümgeneral Seyit Hasan Firuzabadi arkadaşlarımızın kendisine Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve Hazreti Mehdi ve İsa Aleyhisselam Bu Yüzyılda Gelecek kitabını hediye etmesi üzerine ayağa kalkıp kitabı öpüyor. Size teşekkür ve takdirlerini söylüyor hocam inşallah, sunuyor.
Hmm, maşallah.
Tümgeneral Hasan Firuzabadi Ayetullah Ali Hamenei yakınlığı ile biliniyor. Konferansta yaptığı konuşmada günümüz dünyası adalet dağıtan bir kurtarıcıyı Hz Mehdi Aleyhisselam'ı heyecanla bekliyor diye bir konuşma yaptı ve bütün salon Hz Mehdi Aleyhisselam'ın en yakın zamanda zuhuru için dua etti inşallah.
Hmm.
Görüntülerini gösteriyorum inşallah.
<laughs> Maşallah. Hmm. Maşallah.
Maşallah.
Dosta sevinç, düşmanlara kahır.
Selam hocam.
İnşallah.
Bayağı güzel maşallah. Müslümanların birliği, ittihatı açısından e, çok şahane bir vurgu, çok şahane bir anlatım. Bayağı güzel olmuş maşallah.
O konferanstan resimler de var duygun görürseniz hocam inşallah.
Bakalım.
Konferansa katılan kişilerle bazı bilgi vermek istiyorum.
Hmm.
Ee, Seyit Mesut Pür Said Agayi e, konferansı düzenleyen ve Mehdi Enstitüsü'nün başkanı geçen sene sizi ziyarete gelmişti inşallah. Doktor Nadir Talebzade, İran sinemasının en tanınmış film yapımcısı. Özellikle Hazreti İsa Aleyhisselam'la ilgili yaptığı filmle çok iyi tanınıyor. Önce kendi merak edip kitabı başkasından alıp inceliyor. Onun üzerine arkadaşlarımız da ona hediye ediyorlar. Sizi çok iyi tanıyormuş hocam ve sizin ve eserlerinizin İran'da geniş çaplı tanıtılması için faaliyet yapmak istediğini bildirmiş.
Profesör Hamit Molana, Amerika George Washington Üniversitesi'nde profesör. İranlı ama Amerika'da da yaşıyor. Ahmedinejad'ın danışmanlığını yapıyor. Ona çok yakın bir isim kendisi. Muhammed Hasan Safer Harandi, önceki Kültür Bakanı Sayın Ahmedinejad'ın kabinesine aldığı ilk isimlerden inşallah. Konferanstan diğer katılım arkadaşlarımızın resimleri, kitap hediye ettikleri.
Ahmedinejad'ın resmine bir daha gelir misin? Evet.
Onun
Beraber inceliyorlar benim kitabı. Değil mi? Öyle görünüyor. Benim kitap değil mi o?
İnşallah.
kitap bizim kitabı inşallah.
Evet.
Sizin kitabınız inşallah.
Maşallah. Ama o Ahmedinejad mı? Bir dakika, resmi bir daha gel, sürekli hareketlendirme. O başka bir şahıs o değil.
O bir başkası Allah. Evet inşallah.
Evet. Ahmedinejad'ın resmi var mı? Bak bakayım resimlerin içerisinde.
İnşallah.
Neyse, bir dahaki sefere bakalım.
İnşallah.
Evet. Ama Müslümanların birbirini sevmesi açısından, dost arkadaş olmaları açısından çok güzel. Şii diye, Caferi diye Müslümanlara tavır alıyorlardı. Bu ortadan kalkmış oluyor inşallah. Ee, nur gibi insanlar, tertemiz Müslümanlar, muttaki insanlar. Müslümanları böyle ayırmaya gerek yok. Bilakis sevgiyle yaklaşmak lazım. İki günlük dünya imtihan oluyoruz. İmtihanın sonucunda hepimiz ahirete gideceğiz inşallah.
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 İnşallah hepimiz yaptığımız amellerin iyiliğine veyahut yanlışlığına göre Allah katında değerlendirileceğiz inşallah.